Merhaba arkadaşlar, ben Çağrıhan. Bugün sizlerle Minecraft filmi hakkında konuşacağız. Dünyanın en popüler oyunlarından biri olan Minecraft, sonunda beyaz perdeye geliyor. Bu film hem oyunun hayran kitlesini hem de yeni izleyicilere hedef alıyor. Peki bu film bizi nasıl bir maceraya davet ediyor? Gelin birlikte inceleyelim.
Wait, who are you again?
Garrett the Garbage Man Garrison. Gamer of the Year nineteen eighty-nine. Whatever.
Minecraft filmi, oyunun açık dünya yapısı ve yaratıcılık odaklı mekaniklerinden esinlenip hazırlanıyor. Jared Hess'in yönetmen koltuğunda oturduğu film, başrolde Jason Momoa gibi isimlerle birlikte izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunmayı vaat ediyor. iki bin yirmi beş yılında vizyona girecek olan film, şimdiden büyük bir merak uyandırıyor. Filmin hikayesi oyundaki yaratıcılık ve keşif temalarını ön plana çıkarabilir. Karakterin bloklarla inşa ettiği dünyalar ve karşılaştıkları tehlikeler filmin ana eksenini oluşturuyor. Özellikle oyundaki en ikonik düşmanlardan olan Ender Dragon ve Creeper'lar filmde büyük rol oynayabilir. Bu karakterler filmin aksiyon dolu sahnelerine renk katabilir. Ayrıca Minecraft'ın multiplayer ruhu, filmdeki karakterler arasındaki işbirliği ve macera temasıyla yansıtılabilir. Bu izleyicilere oyunun sosyal yönünü hatırlatabilir. Filmin yayınlanan trailerında görsel tasarım oyundaki bloklu dünyayı yansıtıyor. Bu hem hayranlar için nostaljik bir deneyim hem de yeni izleyiciler için ilgi çekici bir unsur. Ayrıca filmde oyundaki easter egg'lere ve referanslara yer verilecek. Hayranlar için keyifli sürprizler yapılacak. Ancak filmin başarısı hikayenin derinliği ve oyunun ruhunu yakalayıp yakalayamayacağına bağlı olacak. Eğer film yaratıcılık ve macera temalarını başarıyla işlerse hem hayranların hem de yeni izleyicilerin beğenisini kazanabilir. Sizce Minecraft filmi oyunun ruhunu yakalayabilir mi? Yayınlanan trailer'da, sinematikte gerçekten bu oyun ruhunu hissedebildiniz mi? Filmin hikayesi ve karakterleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.